Hepinize iş var. İş istiyorsun. Hemen gel.
Öğrenci dinler misin?
İş var.
Ben 15 yaşında lise 1 öğrencisiyim, tamam mı? Ben kendi harçlığımı kendim kazanmak için şu caddede en az 15 kere gezdim ya. Abim, ablam, kardeşim, bacım. Bak bu ülkeyi biz değiştireceğiz. Bu ülkeyi terk etmeyin. Biz Türklükten gurur duyup Türkiye'de yaşamaktan nefret eden gençler olduk ya. Ya bir olmadı öbürünü seçeriz, öbür olmadı öbürünü seçeriz ama değiştireceğiz ya. Vazgeçmeyin ya. İçimizden çıkmayacak mı bir tane cumhurbaşkanı? Okuyun, öğrenin. Bu ülkeyi biz değiştireceğiz. Kendinize güvenin. Bu ülkeyi terk etmeyin. Allah sesim titriyor ya.
15 yaşında neden bunları düşünüyorsun? Siyaseti düşünüyorsun.
Ya abi bak, eğitim sistemi çöp. Ben 15 yaşındayım ya. Ben bunları niye düşünüyorum ya? Amerika'da 15 yaşındaki adam gidiyor, Avrupa bileti alıyor, geziyor. Ben 15 yaşında niye bunları düşünüyorum? Ya bir tane AKP'li varsa gelsin çıksın yiyorsa ya. Gelsin konuşalım. Abi oturup konuşalım, fikrinizi değiştireceğim yemin ediyorum ya. Yemin ediyorum bıktım artık. İllallah ettim, gözümden yaş geliyor ya.
Ne devlet ne de yaratan da bu suç. Suç sende, bunu dinleyen puşt. Onlar haksız yere milyonlar.